Merhaba, K F S Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda ders çalışırken fiziksel şartlarının ne kadar yeterli olduğuna beraber bakacağız. Öncelikle çalıştığın ortam kesinlikle sana ait olmalı. Bu sana ait bir oda olabileceği gibi sadece bir çalışma masası da olabilir. Koltukta oturarak ya da uzanarak çalışmak uykudan hemen önceki adımdır. Böyle bir ortamda çalışıyorsan emin ol ki en fazla yirmi dakika içinde uykun gelecektir. Şimdi bir karar vermelisin. Yapman gereken uyumak mı, ders çalışmak mı? İçindeki sesin uyumak dediğini duyar gibiyim. Ama tabii ki doğru cevap ders çalışmak. Ve şimdi bunun için uygulaman gereken adımlara beraber bakalım. Düzenli bir masada doğru bir şekilde oturarak işe başlamalısın. Oturuşunu destekleyecek bir sandalye kullanmak oldukça fayda sağlayacaktır. Etrafında olan, seni hayallere götürecek her türlü materyali kaldırmalısın. Bu çok sevdiğin bir resim veya geçen doğum gününde en yakın arkadaşının sana almış olduğu bir hediye olabilir. Cep telefonu, sözlük, araştırma veya hesaplama yapmak için hiç uygun bir araç değildir. Gelecek bir bildirim sesi o derse olan alakanı tamamen bitirebilir. Ders çalışırken telefonun mutlaka sessizde ve hatta göremeyeceğin bir yerde olmalı. Olabildiğince sessiz bir ortamda çalışmak anlamanı ve odaklamanı kolaylaştıracaktır. Ders dinlerken müzik dinlemek veya televizyonun açık olması tamamen dikkatini dağıtacaktır. Ama müziksiz asla diyenlerdensen sözsüz bir müziği tercih etmelisin. Tüm ders materyallerin çalıştığın ortamda olmalı. Eksik bir kitap veya defteri almak için yanından geçerken odadan duyduğun dizinin sesi ya da ailenin yaz için yaptığı tatil planları emin ol ki dersten çok daha fazla ilgini çekecektir. Çalıştığın ortam yeterince havalandırılmış ve uygun şekilde aydınlatılmış olmalı. Basit gibi görünse de daha aydınlık ve temiz havanın olduğu bir oda emin ol ki motivasyonunu güçlendirecektir. Ders çalışmaya başlamadan önce bahsettiğimiz bu fiziksel şartları oluşturduğundan emin olmalısın. Şimdi fiziksel şartları yerine getirdiğine göre sıra zihinsel olarak hazırlanmakta. Bir sonraki videomuz bununla ilgili olacak. Eğer o videomuzu kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı sakın unutma. Umarım bu video işine yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.